Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Fao Kalesi'nden selamlar. Operasyon modunda savunma yapacağız. Fao Kalesi'ni savunacağız. Bakalım savunmaya çalışacağız. Yapabilirsek çok güzel olur. Yavaş gelin oradan. Şunu vurabilir miyim? Tamam, şunu vurduk. O da bizi vurdu. O tank bakıyor orada. Öldüm. Kaldır da kaçayım. Çok arada kalıyorsun burada ya. Şu tepeye çıkabilir miyim?
Dikkat eyleyin!
Orada gördüm seni. Güzel. O da gitti. O da gitti. Aa, mermim bitmiş. Hadi be, kaçırdık. O da gitti. O da gitti. Oo, buradan iyi temizliyoruz da adamlar artık bizim yerimizi öğrendi gibi. Şuraya bir fişek. Canım artarsa bakacağım. Ama dayanamıyorum. Adamla karşılıklı snipe'laşıyoruz. Şur taraftan da gelebilir ya. Oraya da bakmak gerekiyor. <laughs> Koşan adama headshot atmak kadar güzel bir şey yok ya.
Düşman gözcüsü görüldü.
Benden önce davrandılar. Güzel vurdu. Mavi bere. Kardeşim yanlış taraftasın. Oo, çok ters bir yerden doğurduk ya bize. Kardeşim çıkar mısın? Burası çok açık. Kafama bir tane yiyeceğim şimdi. Herkes sniper'la nasıl bakıyor? Gitmeden 1-2-1-2 deneyim dedim ama. Kankam sen ne geziyorsun orada? Bot var. Ha, vurdular mı?
We are losing objective.
Güzel. Adam kaçarken vurdum.
Bir gözcü tespit edildi.
Oğlum dur lan. Kim attı bombayı? Arkalamışlar bizi. Gördüm seni. Ecelin olmaya geliyorum şimdi. Hala orada mısın sen?
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
<laughs> Kardeşim ben vurduktan sonra orada durursan seni vururum. Kaçışın yok yani.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Tamam, o makinalı tüfek. Uyu, çok yanlış bir şey yaptık. O tepeye bir türlü çıkamadım geri ya. Ha, doğar doğmaz birini indirdik. Adamlar ayağı aldı. O da gitti. O kaçtı.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
O da gitti dostum.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
O da gitti dostum.
O taraf.
O da bizi vurdu. <laughs> Biz de gittik. Güzel oldu ama birkaç kill arka arkaya. Nerede doğduk? Biraz sol tarafta doğduk.
Düşman askeri görüldü.
Uy, güzel taradı bizi.
Biri yaralarımı tedavi edebilir mi?
Medik lazım. Şöyle bir de yakına atayım da yakında da bulunsun. Vurdular. Tank mı o? Tank ya, o tank. Sıkıntı. Tekrardan şuraya doğru bir gideyim.
Orada bir makinalı tüfek var.
Adamlar içeri girmeye çalışıyor. Güzel vurdular mı onu? Onu da ben vurdum. Onu ıskaladım. Hemen bir reload sağ taraftan geliyor. Nerede o? Burada bir eleman vardı. <laughs> At bize kafa atmaya çalıştı ama. Ulan kaç kişi gelmişsiniz? Düşmanlar yine sağ taraftan gelmeye çalışıyor. Bir sağ kontrol edeceğim. Şurada ne var?
Makinalı tüfek. Düşman.
Onu kötü kaçırdım. Tamam, vurdular. Şuradan gidiyorlar.
Adam şeyi oraya çekmiş.
Düşman sıhhiyecisi.
Şunu bir al bakayım. Birini yakıyorum valla. Kankam görünüyorsun haritada.
Bu onların gözcülerinden biri.
Şuradaydı galiba. O eleman daha fazla çıkamayacak. Tamam, biraz ilerleyebiliriz. Burayı bir nebze de olsa şey yaptık. Şöyle ben bir fişek atayım yine. Ah, uçak be, bırak bizi. Uçaklardan nefret ediyorum. <clears throat> Düşman bölgeyi aldı maalesef. Uy, çok kalabalıklar. Baskı ateşine maruz kaldım ama yine de bir sıkayım. Onlar da maruz kalsın. Hala baskı ateşi var üzerimde. Bir geçse lan, geç oğlum. Güzel tarıyorlar.
Yaralıyım. Sıhhiyeciye ihtiyacım var.
Göremiyorum.
Şurada hasım askeri.
Yok, vuramayacağız. A tarafına gidelim o zaman. Hatta şuranın arkasına geçebilirsem. Oğlum bir dur ya, adamla savaşıyoruz.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Çok kaçırdım ama en sonunda vurmayı başardım. Uçak gene burayı bombalayacak ya. Tank var.
Düşman tankı.
Şu tanka bir ateş bombası. O şey gelmiş. Zırhlı vasıta.
Dikkat eyleyin, makinalı tüfek.
Zırhlı vasıta diyorum. Teçhizatlı adam gelmiş galiba. Tamam, güzel. Asist geldi. Sende şey var mı, mermi?
Mühimmat.
Ver bakayım. Kardeşim çok uzaktasın. Girdiler yine içeri.
Görmeden sıkıyorum yine. Adam da bizi görmeden taradı.
Bir sıhhiyeci görüldü.
Kötü ıskaladım. A'ya da gelmişler. Arkadaşlar hemen
50 attackers remain.
hızlı bir savunma yapmamız lazım. Şu içeri bir girebilirsem.
We have lost objective Apples.
Oy, bize de tarıyorlar. Bölge düştü ya. Kaç.
We have lost the sector.
Öleceğiz. Çok açıktayız. Arkadaş bir bırak da kaçayım ya.
The enemy has reached the final objective.
Daha nerede başlattı bizi? Geldim. Hayır, aç kapıyı aç. Buraya iyi geliyorlar. Bayağı bir yaktım düşmanları. Hemen bir reload.
50 attackers remain.
Şuradan gelecekler yine. Şu köşeden bakacağım. Lan açmasanaydın burayı. İyiydi burayı, iyiydi. Kötü ıskaladım. Çaldı, kilimi çaldı. Düşman geliyor ve benim canım çok az. Şuradan bakabileceğim bir yer.
Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Ne geziyorsun lan orada?
20 attackers remain.
Allah, mermim bitti. Bombam da yokmuş. Kaç. Aa bak oradan mortar atıyor. Öldü mü o? Vurmuşlar. Biri bana sıkıyor. Güzel. Yukarıdan yukarıdan temizliyoruz. Geliyorlar.
We are losing objective butter.
Hadi bakayım, 5 kişi kaldılar.
Buradakiler öldü galiba. 2-1 kazandık. 32-11 gayet güzeldi.
We won. Such brave fighting, my brothers.